Pazarda ne var? Dayı ne getirdiniz?
Oh, don't believe a word she says.
<laughs> Güzel şeyler yok.
The war drags on, and the
Ucuz mu? Alırım. Sende indirime giren bir şey var mı? Yok. Selam. <coughs> Şimdi demirciye vermek için şeyi bekliyordum. Tamam. Şunu tipe göre tekrar sırala. Nerede o? Şundan. Şunlardan bulmayı bekliyoruz. Otostop direğini 2 yıldız yapmaya gerek yok. Kürsüye de gerek yok şu an. Ona da gerek yok. Ona da gerek yok. Ona da buna da gerek yok. Şuna da gerek yok. Yok yok yok. Yemekte ne var? Yeni bir şey açıldı mı? Levrek suyu. Levrek lazım. Bizde levrek var mı kardeşim? Levrek tutabilmiş miyiz hiç? Levrek tutamamışız. Levrek suyuna gerek yok o yüzden. Kapat. Çıkalım şehirden. Gidelim şu ödüle. Gitmeyelim. Gidelim. Şuraya doğru koşun lan. O uyku vakti. Güneş batarken ardından teletabilerin yok tepelerin uyku vakti gelir teletabilerin. 35 al sana 39. Dinlen kardeşim. Sen geç denizin yanında yat uyu. Güneş batarken altından tepelerin uyku vakti gelir teletabilerin. Var mı burada bir şey? Yok. Banditlerle işim yok. Göreve gideceğim şimdi, onlarla uğraşmak istemiyorum. Bunlar kim lan? Burada da bir köy varmış.
Merhaba abi.
Well, our soldiers took quite a beating.
Evet.
They chose the wrong person to pick a fight with, right?
Şarap mı? Eyvallah. Aa, ben adam dövmüşüm bunun için.
You were not mercenaries. You
Tabi lan, her türlü şeyiz biz. Kahramanız biz. Şu kenevirleri ver. Dayı ne haber?
Defeated a whole patrol.
Tabi. Hadi odunculuk. Arda. Küt. Erken bastım galiba. 9 tane daha ahşap. Ünlü olduk ha. Şaka maka. Ünümüz aldı başını gidiyor. Şimdi gidelim. Şunları da dövelim. Aha. Onu iki farklı birlik birbirine girmiş orada. Hiçbirine karışmayacağım. Şimdilik görevimi yapacağım. Şimdilik bir görevimizi yapalım. Lider o mu? Kaçak avcı mı? Gel okçu şöyle yanaş. Hamza nerede Hamza? Ahmet şuraya yanaş. Sen şuraya yanaş. Mamurum. Şimdi önce gideceğim, tamam mı? Biraz yağmurla döveceğim. Şu okçuyu. Sonra gidecek Hamza öldürecek onu. Of. Ne koyduk be. O direkt yağmur öldürdü. Sağ. Hiç Hamza'nın güç gösterisinde bulunmasına gerek kalmadı. Şimdi sırada şu saldıracak. Tamam, sen bunların lideri misin kardeşim? %20 kritik vuruş şeyi mi veriyorsun? Gel buraya. Gel buraya yakışıklı kardeşim. Geçmiş olsun. Pot. Tamam. Reynik. Ardacığım o bize gelmeden biz ona gidelim. Kaçamazsınız. Itachi hoş geldin. Teşekkür ederim takibin için. Şöyle biraz şuraya yanaşalım. Sen ok at lan. At. Şöyle vur şunu.
Buna başka bir yay verelim ya. Bu alevli yayı beni de yakıyor ya. O yüzden buna başka bir yay verelim. Reynik gel kardeşim. Gel biraz dövüş. Hiçbir fikrim yok. Şeyde meyhanelerde satıyor olabilirler. Baco yetişemiyor ona. O zaman Ahmet. Ahmetçim. Ya da dur. Önce Cutna. Çünkü bu herife sıra gelene kadar daha çok var. Cutna öldürür zaten bunu ya. Aynen öyle Cutna. Hop. <laughs> Uuu, zehirli fırlatma bıçağı. Hepsini topla. Şu mu? Dediğin carkasetler dediğin bu mu acaba? Bende de var bir sürü. 35 tane var. Şimdi Cutnacım. Cutna değil lan pardon. Denizcim. Sana ben şöyle zehirli fırlatma bıçağı vereyim. Tamam. Aha demir. Şunların kavgasına müdahale edelim mi? Yesinler birbirlerini, bırak. Ne açılmış? Dur çok özür dilerim. Ne açılmış? Ödül avcısı. Temiz. Aç çetemizi de görelim. Onlar yesin birbirini. Biz şimdi bu şehre gidelim. Ha bu şehirden şu şehre bir kimi? Şuraya ışınlanalım. Şu koyun ağılına girelim bakalım. Aha. Lan süslü anahtarım yok. Biz süslü anahtarı nereden bulacağız acaba? Al al. Ne varsa al. Biz buraya girip sadece koyunları tokatlamıştık değil mi? Pardon. Koyunları kurban edip yanımıza yemek diye almıştık. Türkçe yamasını nereden indirdim? Google'a yazdım Türkçe yama diye. Çıkan ilk siteden indirdim. Başka başka başka. Aha şurada da bir şeyler var. Oo lockpick. Temiz. Ben bu anahtarı nereden bulacağım? Süslü anahtarı nereden bulacağım ben? Ha şurada da bir şeyler var. Bak gemi seyir defteri. Yine yenisini buldum. Virüs mü? Eyvah. İnşallah bana da bulaşmamıştır virüs. <laughs> Bak şimdi aç çantayı. Okunmuyor ki bu. Bu okunmuyor. Bölge donatılamaz diyor. Kullanılmıyor. Hiçbir şey yapılmıyor bununla. Bu ne? Hafif zırh. Yağmur giyer hafif zırhı. Zırhı yağmurunkinden daha düşük. Avult giyer. Avultunkinden daha iyi. Denizinkinden çok daha iyi lan. Denize ver. Sonra Avult sana bunu vereyim kardeşim. Yok, bu seninkinden iyi değilmiş. Top. Topu da satarız. Hı, satıyorsun değil mi onları? Aynen. Ya şu beceri ustalığını Yağmur'a okutalım ya. Ya da Hamza'ya okutacağım. Şunu. Yapıştır. Biz şehre niye geldik? Öteki şehre fast travel yapmak için geldim değil mi? Dayı.
Where would you like to go?
Aa, acaba nereye gideceğim? Çok fazla gidecek yerim var sanki. Ekmekleri at. Ahmet'e biraz ekmek yaptıralım. Haydi yallah. Şimdi gir buraya. Ne haber lan? Tüccar.
Come, come. Take a look at my wares.
Come come. Ver abi hepsini. Ver ver. Ağır mı olduk? Olmadık. Gidip öteki tarafta satacağım bunları çünkü. Ver. Kız. Tuzun buğdayın var mı?
You touch it, buy it.
Tamam, dokunurum ve alırım. Param var benim.
Those refugees. I understand there's a
Ver tuzları da ver. Çık buradan şimdi. Neredeydi bu meyhane? Muhbir selam.
I have no further information for you. You already know.
Al, bende var.
Your discretion would be appreciated, as
Bende bilgi var senin için kardeşim. Rica ederim. Bende senin için bilgi var.
Might you be looking for work? Here is your reward.
Ver paralarımı. Şu an senden ödül istemiyorum. Şimdi geriye döneceğiz. Öteki köyde bu aldıklarımızı satacağız. Var ya öf köşe. De bu dayıdan biri alırız.
Want to find out what's new in Tiltren?
Tipe göre sırala. Al kardeşim, sana kolyeleri verdim. Gemi seyir defterini verdim. Topu verdim. Bunu da verdim. Herkes 40 para veriyor ona. O yüzden onu da verir. Tamam mıyız? Hadi. Hadi eyvallah. Sen kimsin? Sen? Sen necisin? Şu an asker almama gerek yok. Demirci. Sen bir şey satıyor musun lan yakışıklı?
You can use my anvil.
Kitap.
I can also repair your armor.
Tilten yöntemlerini izleyerek bildiğiniz zırh takımını optimize eder. Onarım malzemeleri ve köy demircileri 5 ek zırh puan geri yükler. Bu neymiş? Ben bunu alayım. Şunu da 30'a çıkartalım. Bu ne? Öğren. Öğren kardeşim. Tamam. Hadi hadi eyvallah. Şimdi haritadan şu köyümüzü işaretleyelim. Sonra oraya doğru yolumuza çıkalım. Seri seri gidelim.
Might I interest you in my humble wares, my good sirs?
Yok canım. Eşyalarınla ilgilenmiyorum. Sonra öteki tarafta eti işlediğin zaman ha tamam işte. Onlar işte şu. Bak. Tamam. Türkçe'de şey diye çıkıyor onlar. Kürlenmiş et diye çıkıyor. Bende de tarifi yok henüz. Ben de bilmiyorum tarifini. Keşke bilsem. Keşke bilsem. Ya buraya. Şunu da yap. Oh. 10 tane de ekmek yap. Tamam. Tamam. Bende de yok yani henüz o. Bunları işte satın ala ala mı açacağız? Anlamadım ki. Bak tarif gerekiyor. Tarif gerekiyor. Bunları satın ala ala açacağız demek. Aa bak gitmiştik tavernaya. Baksaydım keşke. Niye buraya gelmişken şurada bir ahşap keselim. Arda yapıştır kardeşim. Pat. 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 Tüccarlarda olabilir yolda gezen. Bir de şehirdeki o biraz önce girdik ya meyhaneye. Öyle meyhanelerde olur. Terse gitmişiz ha. Yo. Yes, terse gitmişiz. Şimdi bakalım şehirde var mı? Tamam, yoldaşlarına para vereceksin diyor. Veririz veririz.
Koş koş. Koş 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 koş. Ay yorulduk. YouTube. Bu videoyu YouTube'a da atacağım. Sevgili YouTube. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, aboneliklerinizi ve RDR2'deki Dutch'a sövmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Meyhane. Dayı sende tarif var mıydı?
So, want to find out what's new in Tiltren?
Bak. Kültür şoku diye bir şey tarifi var. Koyun yahnisi yapmak lazım. Peki bir ay derim. Ben koyun yahnisini yapmayı bilmiyorum ki. Elmalı krep yapmayı bilmek lazım. Bir de brandy'yi bilmek lazım. Gerek yok. Bak ne diyor sana, yemek yapmayı öğret. Elmalı krep. Balım yok benim. Hacı. Benim tecrübeli bir hırsızım var. Tanıyor musun? Çalmasam 100 lira mı? La 100 lira veririz la. Ben levrekli bir yemek öğrenmedim mi? Ha. Henüz öğrenmemişim. Tamam. Öğren ulan öğren. Bir puanı saklıyordum da kalsın. Öğrenelim sonra şey deriz. Elmalı krep tarifini öğrendik. Ama şu an elmalı krep yapmak için bala ihtiyacım var. Bende bal yok. Balı da tüccarlardan, müccarlardan bir yerden bulacağız herhalde. Üf, ne yemek yaptık be. Envanter şişti mi? Daha şişmemiş. Aşçı. Çok balık tuttum. Aynen. Yani balığı tuttum. Gördüğüm yerde tuttum balığı. Bir de şey. Balıkları harcamadım. Ekmek yaptım. Ekmek yedirdim sürekli millete. Dedim lan şerefsizler, babanızın evinde de mi balık gördünüz siz? Hep ekmek yedirdim. <laughs> Şu zengin çiftlikte ne varmış? Merhaba efendim. Siz koyunları çalamıyoruz mu? Ne haber kız?
You let them hang my husband.
Ha evet vallahi yaptık öyle bir şey.
Goodbye.
Bay bay. Ver şu 5 tane buğdayını. Ha şerefsiz, sen bana goodbye dersin öyle şekil şekil. Çalarım. Hemen kampa giriyoruz. Şunu açıyoruz. Şu odunları al. Çalıntıları oraya at. Bu hırsız onun çalıntı olmadığını böyle bizim şeyimizcesine böyle işleyecek onu orada. Koş koş.
Koş geç sınırı. Dık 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 dık. Çok fazla demir istiyor aynen. Ve ben sürekli yapıyorum. Zırhtır, silahtır sürekli yapıyorum. Hani onun karakterlerimin elindeki silahların neredeyse hepsinin böyle yüksek level olanların elindeki bütün silahları ben yaptım. Bak bir tek bu ikisinde ben bir şey yapmadım. Ama ben bir yay yapayım ya. Yay yapmak için açmamış mıyım ben? Açmış olmam lazım. Hani şu çocuğa bir yay yapıp da şu çocuğa da bir yay vereyim diyeceğim. Seviye 4 o. Benim yaptığım yayı en az seviye 5 olması lazım giymek için. Şu silahı da satayım. Çift elli kılıçlı yok bizde. Ne kadar odunumuz oldu? 50. O cadıyı valla şimdilik karışmayacağım. Şimdilik karışmayacağım. Gel buraya. Şunları satacağım burada. Ticari malzemeleri satacağım burada. Ya ben ne bileyim. Nerede burası? Pazar. Dayı. Bak sana ne getirdim.
Oh, don't believe a word she says. She probably came across a band of deserters. They've been running rampant in these parts since the beginning of the war.
Temiz. Olduk mu zengin? Olduk zengin. Ver hepsini ver. 10 tane ipi ver. İp lazım oldu. Bacım. Tuz buğday.
The war drags on.
Hacı.
My meat is quite.
Tuz olur. Şimdi ne yapalım? Ha, bizim görevimiz yok mu? Bir yerden görev alalım, ilerleyelim ya. Şu kiliseye gidelim, bir görev alalım. Hafif hafif göreve ilerleyelim. Kalkış, ayrıl. Şimdi demircilik yapacak bir şeyim yok. Yapıştır kiliseye. Aa, şu silahı satsaydım unuttum be. Unuttum. Dayılar merhaba.
Don't tell the abbot I said this, but Lord Vanalis' sudden vision of Jeru is a bit strange.
Tamam. Ha tamam.
Don't you think?
Aa, ben o yeteneği açmadım. Dur. O yetenekte değildi. Onun için kampa da gidemiyorum şu an. Çıkınca gideceğiz.
Thanks again.
Rica ederim hacı. Eczacı ne haber?
Lord Venalis sent me to tend to the injured, but without providing me, I would be very grateful if you could supply me with some flowers, specifically snow irises.
Tamam. Al bacım al. Al. Boşuna mı topluyoruz onları?
Thanks to you, I can finally get to work. Thank you very much.
İkinci seviye masa aynen.
Take
Aa, ne verdin kız? Gurney. Size nasıl zanaat? Gurney neymiş? Gurney ne ki? Öğren. Ata bu ne? Dinlenme sırasında iyileşir. Ha, sedye. Gerek yok. Et kurutma rafını güçlendirelim. Tamam bak şimdi. Dayı bunlardan çalınacak bir şey var mı?
To die.
Ölme, ölme. Ölmek istemiyorsan ölme ya. Bir kampa gidelim. Yağmurcuğum, bize şu yükseltmeleri göster. Şunu diyorsun. Şimdi. Yükselt. Et kurutma rafını yükselt. Sonra gel aşağı. Atölye çalışmasını da yap. Oh. O bir puan kalsın elimizde sürekli. Şimdi sorum sana şu. Nasıl kıracağız? Atıyorum bunu. Nasıl kıracağım bunu? Sokum yazana gir. Sokum nerede? Söküm. Tıkla masaya. Şuna tıkla. Ona, aa, söküm mü yazıyordu burada? Tabut, halat. Şu halatları yap sen. Tamam. Heybe, meşale, lockpick, piton, balık kançası, uzman balık şeysi, halat, bu ne? Yok abi. Var abi. <laughs> Ya nasıl? Bak bak. Tek tek dikkatli dikkatli burayı okuyorum, şunu görmüyorum ya. Şunu sök. Atlanını da sök lan. Ana bunlardan demir elde ediliyor mu? Sök.
Güzel. Mızrağı satarız. Mızrak para ediyor. 24'e 15, 18'e 2, 18'e 2. İkisi de aynı. Ha bunu sökemiyor mu? Buna gücü yetmiyor sökmeye. Şunu da sökelim. Sök ulan. Evet lan. Odun verdi. Olsun. Ha. Tamam tamam. Olsun olsun. 9 tane demirimiz oldu. Tamam buranın görevlerini bitirdik mi? Bitirmişiz. Gel. Şu Pavi ailesinin koyun ahılına gidelim. Görevleri neymiş? Ona yorulmuşlar. Onların görevlerini yapalım. Ahmet yemek yapabiliyor mu bize kardeşim? Elmalı krepi cacık yaparsın. Balımız yok. 5 tane daha ekmek yap da sen. Hadi uyku vakti. Uyku vakti. Gençlerin uyku vakti. Maaş maaş ah siz şerefsizler. 31, 35, 39. Hadi dinlenelim. Temiz. Ah ne oldu Yağmurcuğum? Ne istiyorsun bir tane? Büyük adımlar attın. Kendimi daha güçlü, daha yetenekli ve savaşta daha özgüvenli hissediyorum. Diğerlerini de aynı şekilde hissedip hissetmediğini merak ediyorum. Bu gelişmeyi nezakette kabul edersem etkim artacak. Gerek yok. Yağmur yetenek puanı alacak. Yağmur yetenek puanı alacak. Sana yetenek puanı verelim biz. Biz sana evet. Aa. El becerisi, irade gücü, anayasa. Anayasa, sağlık ve taşıma. Gerek yok. Senin kodumu oturtman lazım senin herkes. Çat. Tamam, çık buradan şimdi. Devam. Şurada da bir yol var. O yol nereye gidiyor acaba? Oraya gitmemişiz daha. Şu Pavi ailesine bir gidelim. Çadırı güçlendi savaşlarda çok işe yarıyor. Ya benim şey, bütün karakterlerde şey var. Ha burası için süslü kilit lazım. Süslü anahtar lazım. Anahtarım yok. Tamam. Ya bütün karakterlerde şey yeteneği var. Böyle yan yana durunca valor puanı kazanıyor ya. Cesaret puanı kazanıyor. O yüzden ona pek ihtiyacım yok. Bu kim?
Ya şu eşşoğlu eşeklere gidelim mi gel? Gidelim. Kalabalıklar, şimdi dövüşmek istemedim. Gidelim verelim odunu, kimi yakıyorlarsa ne yapıyorlarsa yapsınlar abi. Bak ölen arkadaşımız burada. Küçük Sezar. Sancak aynen. Bak şu. İşte bunu bir sonraki dinlenmeye kadar ekstra özellikler kazanma şeyi var işte. Onu açıyorsun. Şunu kullanarak.